Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum videoyu izleyip izlememek tamamıyla sizlere kalmış. Nedenine gelecek olursak otomotivle ilgili bir video çekmeyeceğim. Beni rahatsızlık veren bir konuyu sizinle paylaşmaya çalışacağım dilim döndüğünce arkadaşlar. Açıkçası bu videoyu çekip çekmeme konusunda gerçekten çok kararsız kaldım. Ama içim içimi kemirdi. Söylemek istediklerim var. Lütfen beni maruz görün ve niyetim kalp kırmak, ayrıştırmak kesinlikle değil. Onu söyleyeyim. Sadece bende rahatsızlık duyuran bir olayı sizinle paylaşmaya çalışacağım. Malumunuz İzmir'de yaşıyorum. Ve İzmir'de peşin sıra işte doğal afetler yaşadık. Deprem gibi, tsunami gibi, sel gibi bazı felaketler yaşadık. Ve bu felaketlerin doğrultusunda sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da, gerekse de YouTube'da çektiğim videoların altındaki yorumlarda işte İzmir'e muslahat, işte İzmir gavur memleketi, namaz, niyaz, din, iman gibi, içki, sigara, alkol, uyuşturucu gibi şeylerle bağdaştıran bir kitle var. Yorumlarda, paylaşımlarda vesairede. Aslında bu kişiler benim için bu yorumları yapan kişiler, özellikle provokasyon amaçlı bu yorumları yapan kişilere aslında ben dikkate almayacaktım diyeceğimi diyemedim. Ama bir cevap hakkı amacıyla bunu dile getirmek istiyorum. Daha ağır konuşacağım ama değmeyecek. Çünkü değecek kişiler değiller. Onu baştan belirteyim. İnsani bir şekilde cevap verip bu videoyu bitirmek niyetim.
Arkadaşlar, 30 Ekim'de olan depremde şahsen ben iki tane tanıdığımı kaybettim. Ve bu iki insan gerçekten de benim tanıdığım iyi insanlar diyebileceğim insanlardı. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Kendi hallerindeydiler. Etliye sütlüye karışmazlardı. Ve Allah mekanlarını da cennet eylesin. Yani ne oldu? Ne oldu size soruyorum. Veyahut da birçok kişi, bakın Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bitti. Bakın 3 ay geçti üstünden. Türkiye unuttu ama İzmir unutmadı. Ben şahsen İzmirli olarak sizlere şunu söylememde fayda var. 3 ay geçmesine rağmen millet hala konteyner kentlerde yaşıyor. Evleri yıkılanlar, evlerini boşaltmış olanlar hala konteyner kentlerde yaşıyor arkadaşlar. Acı ama gerçek. Üzülerek söylüyorum ama gerçek. Gelelim sele. Kıt kımır insanlar bir yerden bir yere gidebilmek için araçlar almışlar. Ki bizim şu an takıldığım yere de 4 tane sel mağduru araç geldi. Bir tanesi hatta basına asıldı. Bu aracın durumu gerçekten de içler acısı. Yani nereden baksanız bir yani 70-80 bin TL'lik bir masrafı var bu arabanın. Kafadan diyorum bakın, kafadan 70-80 bin TL'lik bir masrafı var. Ve daha yeni krediyle alınmış bir araç her şeyden önce. Bunun yanında bir tane çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşim gibi gördüğüm bir arkadaşımın da 159'u maalesef İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, İZSU'nun yetkililerinin yanlış bir hamlesi yüzünden aracım komple sular altında kaldığından dolayı motora su çekmiş. 159 bu arada. Bir tane de 156 vardı. Onun da motoru inecek arkadaşlar. Bir tane 147 geldi. O da sadece polen filtresi, hava filtresi hafiften ıslandığı için o da ucuz kurtardı diyelim. Öyle söyleyeyim ben size.
Ve bunun yanında arkadaşlar size şu kadarını söyleyeyim. Gerçekten yapılan muhabbet çok yanlış. Yani insanlar canıyla, malıyla uğraşırken böyle fervasızca, duyarsızca, vurdum duymaz bir şekilde yorumlar yapan, paylaşımlarda bulunan kişilere gerçekten de Allah'a havale ediyorum. Ve bunu siyasi provokasyona nasıl çevirebilirsiniz siz ya? Yani bakın, hangi partiyi desteklerseniz destekleyin. A partisi olmuş, B partisi olmuş, C partisi olmuş, X partisi olmuş, fark etmiyor. Ya biz bu kadar mı insanlığımızı kaybettik? Bu kadar mı insanlığımızı kaybettik? Bu kadar mı benliğimizi kaybettik? Yazık ya, yazık. Yani ki size şunu da söyleyeyim son olarak. İzmir, İzmirliler asla manevi değerlerini unutmaz. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, İzmir'imizin Menemen ilçesinde şehit edilen Kubilay'ı, İzmir'imizin efsane başkanı Ahmet Piriştina'yı, İzmir'in efsane gazetecisi Hasan Tahsin'i, canı pahasına canına siper eden Fethi Sekin'i ve bunlar gibi onlarcasını, yüzlercesini, hatta binlercesini, şehidini, gazisini asla unutmayan bir ildir İzmir. Cennet noktasıdır İzmir. İlerinin ismidir İzmir. İlkelerin ismidir İzmir. Ve sizlere son olarak şunu da söyleyeyim. Yorumlarda, bazı yorumlarda, işinize gelmeyen yorumlarda, işte benim kendi fiziki engelimi, topallamamı, gözümün şaşılığını hani laf ediyorsunuz ya. Sizi de Allah'a havale ediyorum. Allah size bin beterini versin. Bakın bu kadar açık ve net söylüyorum. Benim fiziki durumumun olur olmaz şekilde alay konusu etmeye çalışan, mahlukatça, aşağılıkça şey yapanları Allah'a havale ediyorum. Ve Allah bin beterini size nasip eylesin. Nasip etsin. Yani siz hani diyorsunuz ya, biz işte Müslüman bir devletiz. Müslümanız. Ya insan, Müslüman dediğin kişi bir, benim bildiğim, ölünün arkasından konuşmaz. İki, Allah'ın takdir ettiği engel, kusurları diline sakız etmez. Üç, canıyla malıyla cebelleşen kişiyle tiye almaz. Eğer sizin Müslümanlığınız buysa, sizin Allah, kitap, peygamber inancınız buysa, Allah sizi ıslah etsin. Gerçekten ıslah etsin. Söyleyecek söz bulamıyorum. Hakikaten bulamıyorum. Aslında çok söz söylenecek çok şey var. Ama burası yeri ve zamanı değil. Ve biraz saygı, sevgi olsun diye ben bu videoları yapıyorum. Bilgilendirme amaçlı bu videoları yapıyorum. Ama bunu bu şekilde yorumlayanları da Allah'a havale ediyorum. Kusuruma bakmayın. Yani bir 10 dakikadan beri sizlerin başını şişirdim. Bu konuda beni maruz görün. Affedin. Ama gerçekten de çok düşündüm. Çekeyim, çekmeyeyim. Aslında çekmek onları adam yerine koyduğumu gösterir. Bakın, adam yerine koyduğumu gösterir. Ve ben şunu da söyleyeyim ben size. Yeri gelmişken. Eğer bir şey paylaşıyorsanız, eğer bir şey yazıyorsanız, eleştiriyorsanız, eleştiri de o denli hazır olmanız lazım. Eğer bir kişi kendi perspektifinin doğru olduğunu düşünüyorsa eyvallah, saygım sonsuz. Ama ona cevap verilebilecek kapasiteye de sahip olması lazım bana göre. Ama biz böyle bir millet değiliz maalesef. Eleştireceğiz, klavye delikanlılığı yapacağız, tehdit edeceğiz, barbarlığı şey yapacağız. Ondan sonra Allah, kitap, peygamber diyeceğiz. Gidin ya. Hakikaten gidin. Yani Bakın arkadaşlar, benim tek Allah'a borcum var, can borcum var. Başka da hiçbir şeyim yok. Ha, şu arabayı yakmakla tehdit eden nerede size şunu da söyleyeyim geri gelmişken. Bir, yakabilirsin. Arabam full kaskolu. Hiç umurumda da değil. Bahaneyle sizlerin yani bu hani yakacağım edeceğim diyen tehditvari ifadeler kullanan kişiler sizlerin sayesinde kaskodan paramı alırım ki bakarım keyfime. Bu bir. İkincisi, bunun paralelinde yaktığınızda otomatikman o yorumlara da ki ekran görüntülerini aldım zaten. Ben bunu kasko firmasına veririm. Onlar ilgilenir. Ha, sizlere ben mahkemeye başvurmam. Çünkü değecek insanlar değilsiniz benim gözümde. Değmezsiniz. Size ben zaten Allah'a havale etmişim. Daha onun hesabını görmem yani sizinle. Yani ama her şeyden önce insan olun. İnsan olun. Bakın adam olun demiyorum. Çünkü adam olma kavramı farklı yönlere çekilebilir. O konuda benim manevi değerlere gerçekten de saygım sonsuz. Bundan dolayı insan olun diyorum bakın. İnsan. Neyse arkadaşlar, kafanızı şişirdim. Kusuruma bakmayın. Umarım kalp kırdıysam da özür dilerim. Ama bu tür yorumları ben direkt siliyorum. Artık tınlamıyorum. Çünkü kendi sinir katsayımı zıplatıyorum bunun yanında. Bundan dolayı ben hiç muhatap bile olmayacağım şu saatten sonra. Gerçekten olmayacağım. Ve direkt yorumları silip engeli çakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.